Bütün hastalar implant yapmak için uygun mu? Diyabet hastaları, hemoglobin A1C değerleri, kan şekerleri çok yüksek olan hastaların implant için uygun olmadığını söyleyebilirim. Eğer implant yaptırmak istiyor isek mutlaka öncelikle diyabetin, kan şekerinin stabil olması, kontrol altında olması lazım. Aksi takdirde implant yaptıramayız. Ciddi sağlık problemlerimiz varsa kanser, radyoterapi, kemoterapi, immünsüpresan ilaçlar, bifosfonat grubu ilaçlar kullanıyorsak implanta uygun bir hasta değiliz. Öncelikle bu tedavilerimizin bitmesi gerekiyor. Aşırı sigara içen hastalar, aşırı sigaradan dolayı zaten dişleri kaybediyoruz. İmplant yoluna gireceksek, implant yaptıracaksak sigarayla aramıza mesafe koymamız gerekiyor. Aşırı sigara içen hastalar implanta uygun değil. Sonrasında genç hastalar, 18 yaşın altındaki çocuk hastalar ve genç hastalar travma kaynaklı olabilir, çürük kaynaklı olabilir, diş eksikliği olabilir. Bu hasta grubunun 18 yaşını geçmesi gerekiyor. Çenelerin gelişimlerini tamamlaması gerekiyor ki implant yapılabilsin. 18 yaşın altındaki hastalara implant yapmak uygun değil. Devam etmekte olan diş eti rahatsızlıkları varsa, diş eti kayıplarına sebep olan periodontitis, gingivitis gibi hastalıklar varsa önce diş etlerinin sağlıklı olması gerekiyor ki implantlar yapılabilsin. İmplant yaptırmak istiyor fakat bahsettiğim durumlar gibi özel durumlarınız olduğunu düşünüyor ve bunun hakkında soru işaretleriniz varsa kliniğimize gelebilirsiniz ve implant yaptırma durumunuza birlikte karar verebiliriz.